Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Balon oyunu.
Bu oyunda eşyaları balonlara bağlayıp gezegen gezegen gezdirmeye çalışacağız. Bir diğer deyişle çıkabildiğimiz kadar dışarı çıkacağız. Gerçekten çok fantastik olacağını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Ertuğrul?
Ben de harika olacağını düşünüyorum. Ben buraya gideceğim.
Ertuğrul en yukarıdaki yere kadar ulaşabileceğini düşünüyor. Bunları birazdan göreceğiz. Eğer sizler de videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olsanız hadi gelin uçurmaya başlayalım. Böyle bir oyun meydanı bizleri karşıladı oyuna girince. Burada değişik değişik şeyler var. Bedava bir balon olduğu söyleniyor burada. Önce bunu mu alacağız? Evet aldık. Bu balon ne işe yarıyor? Böyle elimizde uçuyor. Bu bizi uçuruyor mu şu anda? Yok. Aa uçuruyor. Uçuruyor. Yakala beni. <laughs> Yakala beni Ertuğrul.
Allah!
<laughs> Yakala beni. <laughs> Tamam, balonu bıraktığım anda düşüyorum. Bu ne böyle? Aa, böyle balon koymak için tıklıyorsun bunu. Ha, gel önce lobiyi inceleyelim. Burada bir şeyler öğrenmemiz gerekiyor olabilir. Ve burada üç kişi oy verirse buraya map'i yeniliyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Thanos eldiveni var. Bunda kaç Robux? yüz yirmi Robux belki alabiliriz.
Ben ki ama.
Dev balon ne kadar? Ona da bir bakmak istiyorum. yetmiş iki. Tamam. Önce Robux harcamayalım. Şimdi Ertuğrul baksana, burada kocaman şeyler var. Biz bunları nasıl uçuracağız? Bence önce uçurmak için kendimize küçük şeyler bulalım. Mesela ben bu ineği uçurayım. Sen de şurada bir tane at var. Onu uçur, tamam mı?
Tamam.
Mesela aha, aa uçuyoruz.
Bak uçacağım gideceğim.
Ben bir tane koyduğum anda uçurdum bunu. <laughs> Uçurabildim. Ertuğrul yanlış yere koyuyorsun. Atın üstüne koyman lazım. Ben şu anda üç dört tane balonla uçur.
Düşüyorum. Düşüyorum.
Aa Ertuğrul uçuyor musun? Aa Ertuğrul da uçuyor.
Gidiyorum.
Sence Ay'a kadar gidebilir miyiz?
Abone. Ben gidebiliriz.
Peki Mars'a kadar gidebilir miyiz?
Gidebiliriz.
Ben bunun her yerine balon koyacağım gidebildiğim kadar gitmek için. Kendi kafama bile koydum.
Ben de.
Hareket edebiliyor muyuz bunun üstündeyken? Yok. Ertuğrul sen neredesin? Ha şurada. Bir sürü koy, bir sürü daha fazla koy. Bana baksana.
<laughs> Kay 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 kay.
Ben hatta kendi elime de balon aldım. Aa sen de kendi eline balon al. Sen onu almamışsın ki. Baksanıza arkadaşlar, bunu aldığım zaman çok daha hızlı bir şekilde yukarıya doğru uçuyorum. Ama ben böyle döne döne uçuyorum. Şu anda otuz yedi diyor, otuz altı diyor. Benim balonlarım gittikçe patlıyor. Yeni balonlar koymam lazım. Atmosferden dolayı balonlar patlıyor galiba. Koy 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 koy. Hızımız aşağıda yazıyor, şu anda on dört hızımız var. Ha bunun bir süresi var galiba bu balonun. Ay'a kadar gitmem lazım. Ay şurada görüyorsunuz. Bakalım ulaşmayı becerebilecek miyiz?
Ben de. Ay şurada hemen hemen.
Oo bayağı bir yükselmişiz Ertuğrul, şuna bak.
Evet.
Bayağı bayağı yükselmişiz. İnsanlar farklı yerlere uçuyor. Şu sen misin?
Evet ha. Bilmiyorum o kim diye.
Muhtemelen sensindir. Aynen sensin. Hadi çok az kaldı. Ben birazcık daha balon... Aa balonlarım patlıyor. Hayır hayır, balonlarım patlamış. Çok az balonum kalmış. Sen de koy balonlarını, yoksa var ya zıbam diye yere çakılırsın.
Kay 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 kay. Sana kay sana.
Aa ben ters döndüm. Nereye gidiyorum? Bir dakika, ben şu an aşağı mı düşüyorum, yukarı mı çıkıyorum? Ters döndüm şu anda. İneğim takla attı. Mars'a geldik sayılır. Evet evet. Mars'ın içine nasıl gireceğim ben? Şöyle gidip... Aa gidebiliyoruz. Yürütebiliyormuşuz şeyimizi. Tamam ama ben şu an patlatmak istiyorum bu balonları. E ben nasıl ineceğim Mars'a? Şundan at... Aa atladım. Hop. Aha da Mars'a girdim.
Buna basınca ne oluyor? Bir şey aldım ben. Aa Ertuğrul sen misin? Ertuğrul buraya doğru gel. Senin balonlarını patlatırım bak. <laughs> Ertuğrul buraya doğru yürümen lazım.
Tamam, oraya doğru geleceğim.
Ben de Ertuğrul'un balonlarını patlatmaya çalışıyorum buradan bir şey fırlatarak.
Kay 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 kay.
Sen çok yukarı çıktın Ertuğrul. Geri gelmen lazım hemen. Bu ne mesela, patlatabiliyor muyum bunu? Aa hayır hayır, aşağı düşüyorum. Onu attığımız şeyin peşinden gidiyormuşuz. Hayır. Hayır, bu şu işe yarıyormuş bakın arkadaşlar. Atıyoruz ya.
Allah hızlı koy, hızlı hızlı hızlı.
Saplansın oraya. Sonra oraya doğru hızlı hızlı uçuyoruz böyle. O işe yarıyormuş.
Bana da sal.
Ne oldu ne oldu ne oldu?
Allah.
Balonları mı patlıyor?
Evet.
<laughs> Ertuğrul şu an göremiyorum bile.
<laughs>
Çok yukarıda. Neredesin?
Beni göremezsin.
Hadi aşağı gel, aşağı gel. İkimiz beraber aynı evi uçuralım mı?
Tamam.
Hadi gel ikimiz aynı anda Mars'a kadar çıkmaya çalışalım.
Tamam.
Bekliyorum seni. Ne zaman aşağı geleceksin?
Çok uzun bir süre.
Oho, ben seni bekleyemem o zaman. Ve buraya geldiğin zaman şunu da almayı unutma, tamam mı?
Aa, ben Mars'a, Mars'a çok yakınım.
Sen Mars'a nasıl gittin? Ertuğrul Mars'a kadar gitmiş.
<laughs> Lan ben Mars'a nereye gittim?
Sen nasıl Mars'a gittin?
<laughs> Ben Mars'a nereye gittim?
<laughs> Önce bir Ay'a gitseydin bari Ertuğrul. Niye direkt Mars'a gittin ki? Oo, şimdi iki saat Ertuğrul'un geri gelmesini bekleyeceğim ben burada. Neyse takılayım birazcık.
Bu ben Mars'a ama öyle bir gittim ki.
Evet sen öyle bir... Aa, bu zombiyi uçurabiliyor muyuz? Ha, bu saldırıyor. Al uç. <laughs> Zombiyi uçurdum.
<laughs>
<laughs>
Gidiyor zombi.
Zombi tek başına gidiyor. Görüşürüz zombi.
<laughs> Bye bye zombi.
Mars'a giden ilk zombi olacak galiba kendisi.
<laughs>
Aa Ertuğrul düşüyorsun, tüm balonlar patlamış.
Düşüyorum.
Dur neredesin? Kafama düşecek. Ka- Düştün mü? Ha düştü. Gel bak buradayım buradayım, gel gel gel. O dediğim balonu alsana.
Ben sana uçurmak isterim.
Ben seni uçurabiliyor muyum bakayım? Ha, birbirimizi uçuramıyoruz. Sen gel şuradaki balonu al öncelikle Ertuğrul.
Abiliban, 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 abu.
Aldın mı? Heh şimdi kendimizi uçuracak helikopteri uçuralım mı?
Uçuyorum.
Hayır hayır, onu bırak onu bırak, gitme, bunu uçuracağız beraber. Sence bu helikopteri ikimiz uçurabilir miyiz?
Gitme. Uçurabiliriz.
Ön tarafına gel. Her tarafını balonlayalım bunu, tamam mı? Hadi her tarafına balon koy bunu.
Tamam.
Bunu ama uçurmak için muhtemelen çok fazla balon koymamız gerekecek.
Koy koy.
O yüzden hiç durmadan balon koymamız lazım her bir yerine.
Kay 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 kay.
Hadi hadi. Aa devrildi. Hayır hayır ben kaldım. Atla atla atla, ben kaldım burada. <laughs>
<laughs> Atladı.
Ya gitti o ya. Tamam gel bu evi uçuralım o zaman.
Tamam hadi koş.
Hadi hadi hadi. Ama kendine sağlam bir yer bul, yoksa devriliyor ve düşüyorsun, anladın mı?
Anladım. Bak ben iyi iyi ilk önce yine kazanır.
Tamam. Tamam sen kazandın. Her yere şimdi balon koyalım. Ama bu evi böyle çatısına falan da koymamız lazım.
Koy koy koy.
Çatıya koyabiliyor muyuz? Ben çatıya koyuyorum. Bak pencereden geldim, çatıya koyuyorum. Bu evi kaldırmak hiç kolay değil.
Uçuyorum uçuyorum.
Ya balon koy balon. Evi kaldırmamız lazım.
<laughs>
Tek başıma halledemem ben bunu, hadi. Aa bak hareket etmeye başladı şu anda. Sen de koy.
Koy koy koy.
Ertuğrul evin içine değil çatısına koy. Evin içine niye koyuyorsun?
Aa gittim.
Nereye gittin sen?
<laughs>
Çabuk gel, çatıya balon koymaya başla. Tek başıma kaldıramıyorum ben bunu.
Hadi gelebildim, gelebildim.
Oo, kaç tane balon koyacağım daha, yeter be. Buldum ben, otoklicker'ı açtım. Otoclicker'la beraber balonları koyalım şöyle her bir tarafına ama bu hareket etmiyor. Bunda bir bozukluk mu var acaba? Sence bozuk olabilir mi bu? Biraz evin içine koyayım şöyle şuralara. Ev hareket ederse söyle, ben şu anda anlamıyorum.
Koy koy koy. Evin her tarafına koyman lazım.
Koyuyorum ya koyuyorum da bu ev hareket etmiyor. Daha kaç tane koymamız lazım?
Şuralara da koy koy koymalıyız.
Helikopteri kaldırdık. Evi niye kaldıramıyoruz ki biz? Yok Ertuğrul, bunu bence iki kişi halledemeyeceğiz ya. Gel çıkalım, başka bir şey bulalım.
Baminden.
Aa, bir kişi daha geldi belki.
Üşüyorum, üşüyorum.
Gel gel gel, başka bir şey bulalım kendimize. Aa, burada bir tane noob var. Buna balon taksam bu uçar mı?
Lütfen görüşürüz.
<laughs> Noob'u uçuruyorum. Görüşürüz. <laughs>
<laughs> Bye bye. <laughs>
Tamam, şimdi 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 Ertuğrul ikimizin de beraber uçabileceği bir şey bulmamız lazım. Bu uçağa ne dersin?
Ben şimdi zombiyi uçuracağım.
Baba zombi helikopterle beraber uçuracağız şimdi. <laughs>
Ben şimdi zombi... Aa, zombiyi uçurdum. Görüşürüz zombi.
Gel gel, bu uçağı uçuralım hadi.
Neredesin?
Buradayım, gel, mavi uçak. Ama buna iki kişi binebiliyor muyuz? Önemli. Oturacak bir yer bulamazsan takla atarsın çünkü. Oturmayı denesene bir.
Hop body.
Oturabiliyor musun? Yo, bu uçak tek kişiliymiş. Bırak. Otobüs otobüs gel. Otobüs bayağı iyi fikir. Ya da araba mı otobüs mü?
Otobüs bence, otobüs, otobüs.
Tamam hadi gel. Otobüsü bence uçurabiliriz. Şunu da ben hızlı hızlı koşayım oraya. Anam ne düştü kafama?
Kafana bir şey düş.
Aa, kafam sıkıştı şuraya.
Aa, bunu uçuralım, gel bunu.
Ya sıkıştım, kafam sıkıştı. Heh, geri geldim. Gel gel Ertuğrul gel, otobüs otobüs. Otobüste oturma yerleri de var. Otur, kendini güvenceye al. Hadi başla. Ben şimdi otoklicker'ı da açıyorum. Aha.
Kay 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 kay.
Sen de koy, sen de koy. Sakın zıplama, sakın zıplama, düşersin çok fena.
Üşüyoruz.
Her tarafına şu anda balon koyuyorum. Ertuğrul'la beraber Mars'a mı gidelim, Jüpiter'e mi gidelim?
Bence buraya gidelim.
Jüpiter'e.
Evet.
Balon koymayı da ihmal etme. Oo maşallah, baya baya koyduk ha şu anda. Ama daha hızlı gitmek istiyorsak daha çok balon koymamız gerekiyor. Balondan kendimizi göremeyeceğiz birazdan. O kadar çok balon koyduk.
Evet. Yani bayağı bir balon valla.
Ben şimdi iki numaraya...
Oha.
Hayır! Ne oluyor? Ertuğrul, aldığımız balona tıkla şimdi. Aşağıda bir tane daha balon var ya, ona tıkla Ertuğrul. Evet, şu anda gayet hızlı bir şekilde uçuyoruz. Bak sen ona tıkla, ben balon koyayım. Tamam, sen onu bırakma. Ben balon koymaya devam edeyim.
Ama üşüyoruz, buraya gideceğiz.
Evet. Baksanıza arkadaşlar, baya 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 balonla doldurduk. Keyifler nasıl Ertuğrul? Ah, bizden iyisi yok.
İyi. Baksana, üşüyoruz, gidiyoruz.
Ben şu aldığım şeyle Mars'a göndersem acaba bizi Mars'a kadar çeker mi bu? Ben de aldım elime şu balonu. Hızlandıralım birazcık. Daha Ay'a anca geldik. Mars'a nasıl gideceğiz? Aa, balonlarımız patlıyor. Hayır, düşüyoruz.
Koy.
Düşüyoruz. Koy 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 koy.
Koy koy koy.
Çabuk koy, çabuk koy, çabuk koy. Heh, tamam. Son anda telafi ettik.
Hızlı koy, hızlı.
Şu anda Ay'ı geçtik sayılır. Gayet iyi ilerliyoruz ama hedefimiz Mars'a ulaşmak olduğu için devam.
Mars'a doğru gideceğiz.
Daha koyacak yer kalmadı herhalde ya. Mars nerede, gözüküyor mu? Tamam, şu Mars olmalı. Evet, Mars. Şu balonu aldım şimdi aşağıdan.
Koy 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 koy.
Bu kadar yeter bence. Bak hızlandık ama şu an ilerliyor muyuz? Olduğumuz yerde mi kalıyoruz? Anlayamadım ben.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Ha, gidiyoruz da çok yavaş. Aa bak balonlarımız düşüyor. Balonlarımız kopuyor.
Ben koyar güven.
Tamam koy sen koy.
Değil. Koy koy koy. <laughs> Ama uzaya gidiyoruz.
Ben de koymaya başladım şu anda. Düşünsene Ertuğrul, gerçekte böyle balonlu bir otobüs var. Balonlar bağlanmış bir sürü, uçarak gidiyorsun. O otobüse biner miydin?
Binerdim.
E ya balonlar patlarsa bir yandan olacak?
Yeni balon alıp yeni balonu bir daha patlatırım, bir daha koyarım.
Eminim yaparsın. Çok mantıklı gerçekten. Çok fazla balon koyduk. Aha, Mars'a bayağı yaklaştık.
Mars'a çok yakınız.
Hadi ya hadi. Güneşe gidebilir miyiz acaba? Yok canım, güneşe de gidilmiyordur.
Hadi kay kay yalın.
Tamam, koymaya devam ediyorum ben. Otobüsün bu yanını balonlarla donatacağım.
Her yer otobüs balon da olacak.
Birazcık da otobüsün içine koymaya karar verdim ben. İçinde de bence balonlar olsun. İçi çok boş kalmış. Şöyle bizim önümüze falan da koyayım.
<laughs> Her yere koy.
Tavana da koyuyorum.
Koy her yere koyacağız. Koy koy koy.
Baksana her taraf balon zaten şu anda. Hadi Mars neredesin? Çok çok az kalmış.
Mars'a gidiyoruz. Mars şurada.
Aynen.
Tamam hadi gideceğiz gideceğiz Mars. Sana doğru geliyoruz.
Ama birazcık otobüsü oraya doğru yakınlaştırmamız lazım sanki. Ne diyorsun?
İyi diyorum. Aa, burada bilmiyoruz neler olacak.
Evet bak bilinmezlik var. Burası daha gelmemiş, yakında gelecek diyor da Mars'a doğru bu arabayı nasıl götüreceğiz biz? Aa ben şey yerimden kalktım. Otobüsün altına düştüm, tamam geri oturdum. Ama Mars'a doğru, Allah! Ertuğrul!
Ne?
Ters döndüm arabada. İçeride ters döndüm ben.
<laughs>
Aa! <laughs> Tamam oturdum.
Kayarım, kayarım, kayarım.
Hayır, Mars'a doğru yürütmemiz lazım bu arabayı bir şekilde. Yardımcı olman gerekiyor bana.
Gidiyoruz Mars.
Ya Mars'ı geçtik geçtik. Jüpiter'e doğru gidiyoruz şu anda.
<laughs>
Eyvah, biz nasıl Mars'a gideceğiz ya? Mars'a gidemiyoruz şu anda.
O zaman şu bilmiyorum yerine gidelim.
Ya balonlarımız patlıyor. Birazdan düşeceğiz Ertuğrul. Böyle olmaz bu iş. Önce Mars'ı keşfetmemiz gerekiyordu bizim.
Mars'a gidiyoruz.
Mars'a gidemiyoruz. Mars'ı geçiyoruz şu anda.
Hayır, Mars'a gidiyoruz.
Oğlum Mars şu altımızdaki zaten. Geçtik Mars'ı.
<laughs> Geçmedik Mars'ı. <laughs>
Görmüyor musun? Çoktan geçtik.
Hayır geçmedik, bak şuradayız.
Evet hadi Ertuğrul. Atla dediğimde Mars'ın tam üstüne geldiğimizde senden atlamanı isteyeceğim, tamam mı? Tam Mars'ın üstüne düşmemiz gerekiyor.
Tamam.
Dikkatli ol. Yani Jüpiter'e de geldik ya. Allah Allah. Mars'a mı atlasak Jüpiter'e mi atlasak karar veremedim ben.
Jüpiter.
Tamam.
Jüpiter'e.
Jüpiter'e atlayalım. Sonra oradan dönerken Mars'a atlayalım. Nasıl fikir?
İyi fikir.
O zaman balon koymaya devam ediyorum ben.
Ben koy koy koy. Her tarafına koy. Balonlarımız patlayacak.
Koyuyorum koyuyorum. Jüpiter'e de neredeyse geldik sayılır. Bayağı uzun bir yolculuk sürdü bu arada bu ya. Terledim resmen.
Uyuyor Bıyıkçılıklarımız bu kadar.
Şimdi arabayı bir şekilde oraya doğru yaklaştırmamız gerekiyor da bunun niye böyle kafası falan ayrı yere döndü bu arabanın?
Abi en yukarı gidelim mi?
En yukarı geldik sayılır zaten. Gezegen daha kalmamış olabilir. Baksana sonsuza kadar gidiyor mu bu balonlar?
Evet.
Aa bak orada içeride bir şey var, onları almamız lazım.
<laughs> İçeride.
Ama nasıl arabayı oraya doğru yaklaştıracağız? İkimizin de takım çalışması mı yapması lazım?
Tamam.
Ben şöyle bir tık daha öne doğru oturmaya çalışsam. Önde olmak daha iyidir. Hadi ya da arabanın arkasına balon koysak, arkası havaya kalksa falan. Öyle şeyler var mı ya? En azından ileri doğru götürür o şekilde bizi.
<laughs>
Ertuğrul, ben birazdan atlayacağım, hazır mısın? Ya oyunun sonuna geldik, daha bir şey yok burada. Atlamamız lazım artık. <laughs>
Ben ya da bilmiyorum yerine edeceğim.
Ertuğrul ben atlayacağım, hazır mısın?
Hazırım. Sen atla önce.
Bak ben çıktım şu anda yerimden. Kapı nerede kapı? Atlıyorum, hazır mısın?
Atla!
Atladım. Oh, hayır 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 Mars hayır. <laughs> Hayır, hayır.
<laughs>
Jüpiter'i tutturamadım. Mars'ı da tutturamadım. Hayır boşa gitti her şey. Hayır hayır.
Keşke, keşke atlamasaydım.
Hayır. Niye atla dedin o zaman bana ya?
Bilmiyorum yani.
Sen de atla hadi.
Bak, ben, ben bayağı yüksekten gideceğim.
Keşke atlayınca elime şunu alsaydım ya. Bununla beraber uçardım istediğim yere doğru ya.
Allah!
Ertuğrul bakalım tutturabilecek. Ertuğrul da tutturamadı. Mars'ı tuttur bari. Mars'ı da tutturamadı. Neredesin? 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 Nereye düştün?
<laughs> Buraya düştüm. Lan!
Daha düşmemiş. Nerede? Allah kafama düşüyordu az kalsın. <laughs>
<laughs> Bak şuradan bir uçuracağım ben.
Mesela bunlar neymiş? Buradan bir şey alabilir miyiz?
Bye bye zombi.
<laughs>
<laughs> Zombi uçtu gitti zombi ya.
Bu Thanos'un eldiveni ne işe yarıyor acaba ya? Onu mu alsak yoksa dev balon mu alsak?
Aa, gel. Gel gel bunu uçuralım.
Ertuğrul, ben bir Thanos'un eldivenini alacağım. Ne işe yaradığını merak ediyorum çünkü.
Tavanda araba var. <laughs>
Ben eldiveni aldım şu anda. Robux verdim. Eldivenim nerede?
Tamam ben de vereyim o zaman.
Ha, ha gel. Dur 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 dur. Önce ne işe yaradığını anlayayım ben. Sen alma hemen. Alma. Belki çöpe gitmiştir param. Bir deneyeyim ne işe yaradığını. E bu ne işe yarıyor? Arkadaşım bu ne işe yarıyor bu Thanos'un eldiveni? Ne?
<laughs> Tamam alayım mı?
Bununla diğer insanları mı tokatlıyoruz gerçekten?
Evet alayım mı?
Bilmiyorum ki gerek var mı yani. Bunu uçurmaya ne gerek var? Sen istiyorsan dev balon al.
Ben alıyorum bunu.
Ya Ertuğrul buna para ver. Gel bir bakayım sana vurabiliyor muyum?
Vurabiliyorsun.
Gel bir bakayım. Ya gelsene bir deneyelim.
Hayır biliyorum.
Oh.
<laughs> Hayır vurma.
<laughs>
Bak alırım.
<laughs> Aldırmayacağım sana onu. Buraya kimseyi getirmiyorum. Aa, takipçimiz abi dedi. Selam olsun sana da. Çocuk geldi gibi tokadımızı yedi. Almayacaksın Ertuğrul.
<laughs>
Tüm paramı boşa harcıyorsun şu anda.
Laka baka e e.
Ben senin yanına gelirim ki böyle. Ben de ışınlanma şeyi de var. Hayır! Ertuğrul'u yanlış yere götürdüm. Hayır! Hayır! Alma! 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 Lütfen alma Ertuğrul. Çok para! Çok para! Alma! Alma!
Alacağım alacağım.
Alma! <laughs> Alma! Çok para. Boşu boşuna çok para alamazsın. Hadi. Al buradan şundan. Hayır! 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 Alma! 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 Alma!
Aldım, alacağım, alacağım.
Alma! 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 Alma!
Aldım, aldım, aldım.
Alma! Alma!
Aldım bile.
Ya aldı, gerçekten aldı ya. iki yüz Robux verdi ona ya. Ya. Aa, error verdi, alamamışsın.
<laughs>
Alamamışsın. Alamamışsın. Error verdi.
Verdi, verdi. Gel lan buraya gel.
Aa, aa, ya iki yüz Robux'um gitti. <laughs> Arkadaşlar her like bir Robux telafi etmem gerekiyor bu Robux'ları. Lütfen like atın videoya. V S mi istiyorsun?
Yok. Ben şunu döveceğim ya.
Hayır, o bizim takipçimizmiş. Dövme onu.
Döveceğim.
Dövme dövme takipçimiz. Ben bir tane vurayım da buna kaçsa git.
<laughs>
<laughs> Aha.
Lan bir kız geldi o.
Hadi ona bir merhaba diyelim şu şekilde. Oha oha oha, nereye uçtun sen? Ben seni bir daha öldüreyim de aklın başına gelsin. Dur. Al şunu da. Oh, yat aşağı. Takipçimiz diyor ki abi ev uçuralım beraber. Uçuralım mı?
Hadi.
Hadi takipçimizle beraber şu koca evi uçuralım. Ne dersin?
Evet.
Ben bir de şuradan dev balonu alacağım yetmiş iki Robux karşılığında. Bu oyunda da gerçekten Robux'ları harcadık. Sen de al istiyorsan Ertuğrul. Tabi bu dev balon ne işe yarıyor? E ben aldım dev balon. Şimdi bu ne işe yarıyor gerçekten?
Biz çocukla gidiyoruz.
Oo, benim koyduğum balona bak. Ben dev balonlar koyuyorum. Ben şimdi bu evi uçur. Ertuğrul gel gel. Bu evi uçuracağız. Gel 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 gel. Dev balonlarla uçururuz.
Bay bay be. <laughs>
Çabuk gel Ertuğrul. Bu evi uçuracağız şimdi. Girdin mi eve?
Girdim kardeşim.
Bak dev balonlardan koyuyorum ben. Oo, bir tane dev balon bile uçurdu bu evi. Zaten iki tane koyamıyormuşuz. Şimdi de şu küçük balonlardan koyayım ben. Bayağı iyi, bayağı iyi.
Jüpiter'e doğru gidelim mi? <laughs>
Hadi Jüpiter'e doğru gidelim. Ama bu sefer Jüpiter'i tutturmamız lazım.
Tabii ben göremiyorum. Göremiyorum.
Her yer balon oldu. Aha, iki tane dev balon koydum ben.
Hadi döveceğim seni.
Ama ama bu kapıdan kayıp düşebiliriz. Bizim bir şey yapmamız lazım buna. Ev çok tepe taklak kaldı.
Balonlarda kaldım. Yardım edin, balonlarda kaldım.
Balonların arasında mı kaldın sen?
Evet.
Tam bir şey olmaz. Düşmezsin, kendini sağlam al. Ama bu ev tepe taklak olacak birazdan. Abicim hayır, ben düşüyormuşum az kalsın. Bak fark etmedim. İçeride kıyamet kopuyor. <laughs> Bir dakika bir dakika bir dakika. <laughs>
Ah.
Atladı.
Ertuğrul aşağı tokatladım. Dur takipçiyi de aşağı uçuralım. Arkalarından ben de geleceğim. <laughs> Dur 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 dur.
<laughs>
Çocuk kaçıyor benden.
Bye bye baba.
Aa, çok takla atıyor ev. Ne oluyor? Allah!
Ben dev adamı uçurdum.
Şu an evin içinde kıyamet kopuyor resmen. Dur Ertuğrul'un yanına gitmem lazım benim.
Bir.
Atlıyorum Ertuğrul'un yanına. Hoppa.
Arabiska baka baka.
Hayır, sen benim dev balonumu gördün mü?
Gördüm.
Bak şimdi şunun üstüne bir tane dev balon koyayım, hem de beyaz koydum. Lan beni bekle. Benim balonumu bırak. Dur. Aha geleceğim.
<laughs>
Aa, ben de geliyorum. Aa! Gel buraya.
Baba.
Balonumu bırak. O benim balonum. Aa, balonun peşinden gidiyorum.
<laughs>
Aha çıktım üstüne.
Ben takipçimizdeyim.
Tamam takılın siz. Son olarak kendimize böyle güzel uçuracak bir şey bulalım. Ben şu koca noob'u uçurayım.
Bak, bak onu uçurmuştum.
Uçurabileceğimiz ne var sence Ertuğrul? Neyi uçurmak istiyorsun sen?
Ben şu iki adam.
Bak şurada bir kavanoz gibi bir şey var. Uçuralım mı?
Bay bay dev adam.
Gel gel, bunu uçuralım beraber. Ertuğrul kocaman bir kavanoz var burada. Var ya, içine girdik mi fena. Bunun içine girdik mi? Evet. Gelsene sen de gel, bekliyorum seni hadi.
Nerede?
Bak şu mavi kocaman bir şey var burada. Kavanoz gibi, onu uçuralım.
Geliyorum.
Hadi neredesin? Göremiyorum. Ha şuradasın. Gel gel, az kalmış. Ay yanlış. Heh, gel gel. Sen geldiğin anda dev balon koyacağım bunun ağzına ve uçmaya başlayacağız. Atla içeri. Geldin mi geldin. Şimdi uzaklaş kapının ağzından. Ben bunu buraya koydum. Aha bak. Düz olması açısından Ertuğrul sadece buranın ağzına koyalım balonları. Aha içeri düştük. Şöyle bir tane daha
<laughs> Baksana gidiyoruz.
gidiyoruz da şöyle sağına soluna da balonlardan koyalım.
Abi çok karanlık.
Evet karanlık böyle, şu dev balondan bir tane daha koydum ben şimdi.
Bak senin kafana bununla vururum.
Selam.
Bak senin kafana.
Aa gel içeride V S hadi.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Yakım. Yaktım. Yakım. Yakım. Yaktım. Yaktım.
Oha dışarı çıktın. Ertuğrul vazonu dışarı çıktı.
<laughs>
Neredesin sen, bir zıplasana. Bir tane daha dev balon koyuyorum ben şimdi.
Gideceğiz buraya.
Dev balonlar sayesinde gidiyoruz.
<laughs>
Şimdi bir sürü de küçük balonlardan da koyacağım ben buraya.
Ve balonları, küçük balonları da koyalım. Gidiyoruz.
Koyalım, her tarafa balon koyuyorum şu anda. Koy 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 koy. Dev balonlardan da koyuyorum. Yalnız bu aşağı düşse fena patlayıp çatlayabilir.
Gidiyorum.
Sen, sen ne yapıyorsun Ertuğrul? Hayırdır? Hayırdır?
<laughs>
Hadi hadi balon. Gökyüzünde V S gel. Kaçma. <laughs> Oy.
Yakım yakım.
E bana ne, ben varım.
Ben yapmayacağım. Bak burada atlayalım mı?
Şuranın bir ağzına çıkarsak oradan bir manzaraya bakmak istiyorum. Ben de uçamıyoruz. Nasıl çıkacağım oraya ben ya? Şu ağzına gelmek istiyorum şuranın.
Kaydı, kaydı, kaydı.
Dur o zaman şöyle yaparız. Şurada benim... Ya düz durmuyor ki bunun için. Aa aşağı düşmüşüz biz.
<laughs> Düştük. Düştük.
Nasıl düştük ya? Bizim balonları kim patlattı ya? Sen mi patlattın?
Hayır. Aa, bulu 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 bir daha aşırız.
Bir daha falan uçuramayız onu. Ben seni uçururum bu saatten sonra. Böyle gerçekten fantastik değişik bir oyundu. Biz oynarken bayağı eğlendik. Umarım sizler de izlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.